Ee, yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'dan G S Zana. Bugün video çekeceğiz. E, futbol ligine giriyoruz. Direkt direkt maç yapacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve maça geçeceğim arkadaşlar. Geç, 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 geçiyorum maça. Ve arkadaşlar maça giriyoruz. Osimhen'le maça başladık. Şimdi Neymar, Osimhen, Valverde, Messi. Arkadaşlar bu arada bizim telefon biraz kasıyor, o yüzden oynayamıyorum. Şimdi Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Alexander'a bıraktı. Alexander Kane. Kane Osimhen'e. Victor Osimhen gol. altıncı dakika bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. Golün adı Victor Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen golünü attı. bir sıfır. Golün adı Victor Osimhen. Şimdi Harry Kane topu kapma çabasında. Franco Anaya, Messi, Leo Messi. Messi ilerliyor. Osimhen'e doğru bir orta atacak. Ama Kane'e gitti. Kane kafa kaleci. Geri dönüş gol. Harry Kane. Kane atıyor. Harry Kane. Harry Kane attı. Kane. Harry Kane'le atıyoruz arkadaşlar. Kane attı golü. iki sıfır. dört dakikada iki gol atıyoruz. Şimdi Harry Kane. Kane'den Victor Osimhen. Oo, Osimhen'le şut denedik ama gol olmadı arkadaşlar. Şimdi Guillano dondurma, Manuel Akanji, Ronaldo, ah ya, Guillano dondurma almasaydı ne güzel bir gol de Ronaldo ile gelecekti arkadaşlar. Minson, Alexander Arnold, aferin Alexander Arnold. Verdi Kane'e, Valverde oradaydı.
Osimhen alamadı ama Messi aldı. Messi'den Osimhen, Osimhen'den Mbappe. Mbappe döndü Ronaldo'ya. Ronaldo. Kaleci dondurma. Michael Oyarzabal. Hayır, ön baskı kuruyorum. Hadi alın topu. Osimhen. Taç onlardan. Andrew Robertson. Osimhen. Osimhen'den Van Dijk. Batista Mendy'ye döndü. Mendy'den Alexander Arnold. Alexander Arnold'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Kane. Kane'den Neymar. Neymar Osimhen'e bıraktı. Osimhen. Ve yine müdahale yaptılar arkadaşlar. Bu arada tekrardan söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Messi ortaya açtı. Neymar kafayla şut çekti ama vuramadı. Guillano dondurma. Guillano dondurma. Dondurmadan Manuel Akanji'ye. Akanji. Frank Anaya. Hayır, Heung-min Son, Alexander Arnold. Aferin Alexander Arnold. Kane'den Osimhen. Haydi Osimhen ya. Ah ya. Şimdi Messi aldı topu, yine atak geliştiriyoruz. Osimhen, bunu at bari Osimhen. Gol! Osimhen üç sıfır. kırk üçüncü dakikada üç sıfır öne geçtik arkadaşlar. Victor Osimhen. İlk yarıya son iki dakika kaldı. Ve Victor Osimhen mi? Moise Caicedo. Araya girdim. Şimdi Van Dijk, Van Dijk'ten Neymar, Neymar, Harry Kane, Ronaldo'ya. Ronaldo, Federico Valverde önünde. Ronaldo. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar, üç sıfır. Takıma bakacağım. Yorulan var mı diye. Yorulan varsa değiştireceğim. Ve arkadaşlar en çok Ronaldo yorulmuş. Bir de Alexander Isak, bir maçlığına deneyelim bakalım. Hayır. Ve arkadaşlar maça geçiyoruz şimdi. Maça geçiyoruz arkadaşlar şimdi.
Manuel Akanji. Bissen, Bissen. Oyarzabal, Van Dijk. Manuel Akanji. Heung-min Son. Mitsuo. Aferin şimdi Alexander Isak. Isak'tan Kane. Kane Isak. Alexander Isak gol değil. Henüz Salah çevirdi. Gol! Alexander Isak. Alexander Isak. Isak atıyor. dört sıfır oldu maç. elli dördüncü dakika. dört sıfır öne geçtik arkadaşlar. Biz sen. Ya bak topu alıyorum hemen faul veriyor ya. Ve arkadaşlar başlatacaklar. Şimdi Frank Anaya başladı. Manuel Akanji, Moses Caicedo. Caicedo'dan Robertson, Robertson, Messi. Araya girdi. Yine onlar kazandı topu. Messi ile Messi. Oyarzabal, Mendy. Şimdi Mitsua'dan Isak. Isak'tan Kane. Kane'den Salah, Salah'tan Kane. Araya girdiler. Mitsuo. Araya girdi Mitsuo şimdi. Neymar'dan Isak. Alexander Isak. Isak geldi. Vurdu ve gol. Alexander Isak. Isak attı. beş sıfır oldu. Alexander Isak. Yine Isak attı. beş sıfır oldu arkadaşlar. altmış yedinci dakikada. De Harry Kane. Kane kaydı. Muhammed Salah. Salah. Şimdi Muhammed Salah. Salah'tan arka pasıysa Alexander Isak. Robertson araya girdi. Şimdi Pedro Yanez, Kylian Mbappe. Yani Mbappe. Oyarzabal, Van Dijk. Moses Caicedo şimdi Neymar Junior topu aldı. Neymar, Neymar döndü Mbappe. Offside'de, offside'daymış Mbappe arkadaşlar.
Şimdi Guillano dondurma uzaklaştıracak topu. Dondurma uzaklaştırdı. Oyarzabal, Messi, Mendy. Aferin Mendy. Muhammed Salah ondan önce müdahale gelmişti ama Salah yeniden kazandı topu. Alexander Isak, Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe'den plase seksen birinci dakika altı sıfır oldu arkadaşlar. altı sıfır ön geçtik. Gol Kylian Mbappe. Messi, Neymar. Şimdi Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. Oo, penaltı. Arkadaşlar penaltı olacak bir pozisyonda penaltı vermedi. Bence kesinlikle bir penaltıydı. Şimdi Neymar. Neymar gol. Neymar Junior Vivari. Neymar attı. Neymar. yedi sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi başladılar. Alexander Arnold. Oo, çok kötü bir faul yaptım onlara. Ve sarı kart yedim Alexander Arnold'la arkadaşlar. Çok kötü bir faul yaptım gerçekten. Şimdi Leo Messi. Messi'den Salah. Muhammed Salah. Salah ilerledi. Orta. Bir kafa. İnanılmaz. Dışarı Alexander Isak. Muhammed Salah ortaya açtı. Isak'tan kafa dışarı. Alexander Isak. Şimdi Manuel Akanji, Guillano dondurma. Ve maç bitti arkadaşlar. Görüşürüz.